Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle beraber Osmanlı İmparatorluğu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Hatırlarsınız önceki bölümde bin yedi yüz Osmanlısının, yani bin yedi yüzlerdeki Osmanlı'nın sınırlarını şekillendirdik ve bunun üzerine de, e, bin altı yüzler, bin altı yüzlü yıllardaki, e, sınırları şekillendirebileceğimiz bir, yani şekillendirilebilir devlet geldi. E, ve biz de bunu şekillendirmeye çalışacağız. Zaten en geniş sınırları bu olduğu için yani çok bir yani şey olmayacak. İlk başta şu küçük topraklardan başlayacağız. Şimdi ilk öncelikle biraz ordumuz kaldıysa şöyle şuraya bir on bin hatta on iki bin dizelim. Bu arada kim? Ee, Fadıl bize savaş açmış. Ee, ilk bir barışçıl yollarla çözelim. Bir barışçıl yollarla çözelim. Eğer barışçıl yol kabul etmezlerse zaten onların işi burada tamamen biter. Ee, şöyle hızlıcana askerleri de şurada üretelim ki zaten kabul etti. Ee, biz de şu orduları hemen şöyle şuradan toplayalım. Ee, ve ordularımızı başkentimize, yani İstanbul'a çekelim. Bu arada kim geldi buradan? Papalık. Aa, hayalim geldi. Gerçekten hayalim geldi. Lan ben niye tur atladım? Bir dakika, bir dakika. Şu papayla bir barış imzalayalım bir. O papaları el öptüreceğiz. Yağma yapıyor diye korktum ama yağma yapmamış. Heh, okey. Korkun oğlum bizden. <clears throat> Papaya diz çöktüreceğiz bu bölümde. Diz çöktüreceğiz papaya. Roma'yı alacağız ellerinden. Ulan papa. İki savaşa şey yapacağız. İlk önce bir e, diz çöktüreceğiz. Sonraki savaşta da tamamen alacağız. Roma'yı Roma'yı kendi ellerimiz altına alacağız. Ondan sonra da Aragon'a falan da alırız. Fatih Sultan Mehmet'in hayalini gerçekleştiririz. Olay öyle biter işte. Artık yeter ya. Şu, e, açamadım şunları, şunları, şu savaşı. Şuraya beşer bin askerleri bir dizelim hızlıcana.
Şimdi e, onlardan gerekli olan toprakları alacağız. Bu toprak yani neden gerekiyor pek anlamadım ama daha onlara da savaş ilan etmemişiz. Şöyle barıştan şunları güzelce bir alalım. Bunu öylesine aldım. Şey, şey olsunlar diye, kaybetsinler diye başkentlerini. Aragon'la Papalık Devleti'nin arasında bir savaş çıkmış. Yani Aragon'u bitiriyorlar. Bu daha iyi oldu. Papalık Devleti'nin tamamen içinden geçeceğiz. Aragonları bitirdiler. İnşallah Papalık hepsini alır. Ben öyle istiyorum şu an. Hepsini alırsa gireriz onlara. Şimdi ordularımızı da çektik. Ee, küçük araştırma yatırımlarımızı başlatalım. Oradan şu Tilimsan denen devlete bir açıl, açılalım yani güzel alalım bir. Sonraki bölümde de Fatih Sultan Mehmet'in hayali olan İtalya seferini gerçekleştireceğiz. Ee, özellikle yani şöyle hızlıca e, yatırımlarım yani teknoloji yatırımımız bitsin. Bu arada arkadaşlar Discord sunucum açıldı. Ee, artık isteyen herkes gelebilir. Ee, tamamen açık bir sunucu. Kuralları direkt girip okuyacaksınız ve etkileşime girebilirsiniz. Ee, seviye sistemi de ayrıyetten de var. Ee, fakat seviye sistemini o kadar da büyütmedim. Daha da belki büyütebilirim diye düşünüyorum. Öyle olur. Fransa Papa şey Aragon Papalıkla imzalamış. Şimdi yapmamız gereken şuraya şöyle yirmi bin, yirmi bin ve yirmi bin. Tamamen garantiye almak istediğim için böyle bir e, diziliş yaptım. Ve Tilimsan'ı tamamen topraklarımıza katacağız.
Hızlıca şöyle e, açılsın bizim ordular. Evet, bakalım. Okey. Hepsi gitmesin şuraya. Biraz da şuraya gitsin. Ne olur ne olmaz. Şöyle Tilimsan'dan gereken toprakları da şimdi alacağız. Tilimsan'dan gereken topraklara hemen bir bakalım. Şöyle bir toprak gerekir. Ve bunu alırız. Orduları hızlıca bir şekilde başkente çekelim hemen. Ee, bence baya güzel bir ilerleme kat ettik şu ana kadar. Ama daha da ilerlememiz gerekecek. Şuraya şöyle hızlıcana bir onar binlik bir ordu dağıtacağız. Şu toprak için, hatta şu iki toprak için olsun. Biz bu iki toprağı da alalım. Lan birisiyle müttefikti ama. Çağırmadan. Heh, Rasit. Okey. Bizi bize savaş ilan etmiş. Kim bize savaş ilan etti? Yok, kimse etmemiş. Şimdi biz <clears throat> bunları hallettik. Güzel, okey. İyi hallettik. Ee, şimdi daha evet, buradakilerin hepsini ama hepsini aldık. Ee, yani altta her yer tamamlandı. Sadece Ma- Ragusa ve şu Mac- Hırvatistan, Macaristan'dan almamız gereken topraklar var. Şöyle bir Venedik... Abi şimdi e, bir baktık gelmişler. Hiç uğraşamayacağım ben. <sighs> Şöyle Ragusa değil mi lan bu? Adı Ragusa. Ee, şöyle hemen saldırılarımızı yapalım. Hızlıca aldık. Bu arada almamışız, pardon. Hemen hızlıca alalım. Venediklerden toprak gerekiyor mu hemen bir bakacağız. Bu arada ben bayağı bir şey yaptım. Asimile etmeyi unuttum şu anda.
Bence baya baya büyük bir <coughs> büyüme gösterdik. Yani şunlara bir bakmanızı öneririm. Yani baksanıza. Yani Anadolu'nun bile şu kadarı elimizdeydi. Yani şu kadar, bu kadarlık bir şey elimizde vardı. Tabii oradaki kesit olmasaydı, yani bir bölümlük kesit olmasaydı şu anda daha iyi olurdu. Ama oradaki bir bölümlük kesit işte her şeyi bitirdi. Şimdi şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yüz kırk binlik bir ordu üretimi yapabiliriz. İlk önce bir mal yatırımımı yapmak istiyorum hızlıcana. Bir mal yatırımımı yaptıktan sonra zaten yani nüfus artacaktır biraz. Nüfus, e, altı milyon nüfusumuz varmış. <coughs> Şöyle hızlıcana bir verdik. Hemen buradan ordularımızı hızlıcana üretelim. Hızlıcana ordularımızı da toplayalım. Ee, Mısır topraklarında da bir şey yapacağım. Hızlıcana. Şöyle hızlıcana üretelim orduları. Okey, tamamdır. Ee, Mısır toprakları bizim için gerçekten ordu bakımından çok verimli. Bu da bizim yani şu anda <laughs> yani kırk altı bin orduyu anında ürettik. Ee, yüz, daha bir kırk binlik, yani bir otuz ya bir yirmi beş binlik üretmemiz lazım. Şöyle hızlıca da ordularımızı üretelim. Ee, bu topraklar da bizim için gerçekten çok verim-, verimli. Özellikle, e, önceki bölümlerde, özellikle önceki bölümlerde de, e, bu Karadeniz fethi de gerçekten çok iyi ve büyük bir başarı oldu bizim için. Bu arada bu ikisi hala vasal, vasal kardeşler. Okey. Şimdi yirmi binar şeklinde ordularımızı dizelim. Ee, bu arada artık shorts videoları da gelecek. Böyle bir şeye karar verdim.
Ee, isteyen yani bir savaştıracağımız ülkeleri yazabilir. Bir altı bin falan da kalmış olması lazım. Evet. Ve saldırılar... Oha! Bunun ekonomisi kaç? Oğlum sen nasıl hemen o kadar hızlı ordu ürettin lan? Yuh! Nasıl? Oğlum olamaz böyle bir şey. Oğlum olamaz lan. Olamaz oğlum. Nasıl? yirmi binlik ordu vardı orada koskocaman. Bir anda kaç üretebilmiş olabilirsin ki? Ya bu, bu, abi sen Macaristan, sen nasıl bir şeysin? Vasalın senden güç, bana daha güzel karşılıklar veriyor ya. Abi oha. Nasıl? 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 Anlayamıyorum şu an. Abi nasıl? Sen bana nasıl karşılık verdin? Macaristan karşılık veremedi. Sen nasıl verdin? Abi şaka gibi ya. Abi şaka gibi. Of of. Okey, kurtardık sayılır. Şöyle hemen hepsini şuraya vermeyelim. Şuraya da verelim. <clears throat> Şöyle. Şöyle. Kalanları da şuraya geçsin. Ama abi bak. Kanser bir savaş değilse onu söyleyeyim. Ama ben Hırvatistan'ın bu kadar büyük, yani bu kadar büyük, yani yirmi biner ordulara nasıl Nasıl böyle karşılık verdiğini şaşırıyorum. Şimdi abi gel. Hırvatistan'dan şu topraklar, şu topraklar kalıyor. Bir dakika şöyle. Şu topraklar, bundan da şu toprak kalıyor. Yani şöyle, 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 şöyle. Bu şekilde. Ben gene bir emin olacağım. Aynen. Bu şekilde alacağız. Şöyle hızlıca asimilelere de bir başlayalım. Bitti. Şimdiki hedefimiz Polonya. Ee, Polonya'dan da şu toprağı aldığımız zaman şu muydu şu muydu tam hatırlamıyorum. Ee, şekillendirebileceğiz. <clears throat> Şu toprakmış aynen. O yüzden hızlıca asker üretimlerimize başlayalım. Polonya'nın o kadar büyük bir güç olmadığını tahmin ediyorum. Yani ekonomi karşılaştırmasında yeniyoruz. Bu arada biz demokrasi... Vay be. Abi biz niye demokrasi olduk? Anlamadım şu anda. Anlamadım ben. Biz neden demokrasi olduk şu an? Yani demokrasiydik. Yani neden demokrasi olduk şekillendirdikten sonra? Zaten ee, bu bölümde Osmanlı'yı şekillendireceğiz veya bu bölümde Osmanlı'yı şekillendireceğiz. Sonra bir bölüm daha geçirip seriyi bitireceğim. Abi sen kimsin ya? Kimler savaş ilan etmiş haberimiz yok. Tamamdır. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Abi bizim kesin olarak yirmi dizmemiz lazım. Çünkü onlar da sınır asker dayamış. Artı yüz. Abi ben bununla nasıl savaş ilan edeceğim?
Ticaret talep et. Bak. Tüm altınım karşılığında, şu andaki tüm servetim karşılığında sen bana bunu vereceksin. Hadi be. Kabul etmedi. Hadi be ya. Abi ilişkimizin yüz olduğu tek adam ya. Savaş ilan ediyoruz hadi. Abi şu toprak sadece. Neyse savaşı ilan edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Onlar ticaretle vermediler. Biz de zorla alırız. Bizim için ilişki önemli değil. Biz istediğimiz topraklara erişmeliyiz. Şöyle hızlıcana orduları şuraya çekelim. Enerjim de bir yerine geldi ha. Tamamdır. yirmi biner şeklinde orduları hemen hızlı bir şekilde dizeceğiz. Onlar bize yani üç milyon akçe karşılığında bize o, o küçük şuradaki bu küçük toprağı vermediler. Biz de zor alacağız. üç milyon yani altın veriyorum. Yani sizin ekonominizden, paranızdan, nüfusunuzdan, nüfusunuzun üç katı para veriyorum ben size. Siz bana ı-ı. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Hızlıcana da şu toprağı verecektin işte abi. Yani hiç böyle uzatmaya gerek yoktu. Hiç uzatmaya gerek yoktu. Allah'tan şu toprağı ver. What the f... Ben hayatımda böyle bir bug görmedim. Ben hayatımda böyle bir bug görmedim.
Okey, olay bitmiştir. Ben hiç bunun vasalıyla savaşta kaldım ya, otomatikmen öyle bir şey oldu. Neyse. Ve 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 artık bunu da şekillendiriyoruz ve Osmanlı İmparatorluğu'nu şekillendiriyoruz. Os yani abi çok iyi be. Ama yani şu şekilde yazsaydı daha iyi olurdu. Yani böyle yazmasına gerek yoktu. Şu şekilde mesela şöyle. Şöyle yazsaydı daha iyi olurdu. Artık şekillendirebileceğimiz bir medeniyet de kalmadı. Başa Kanuni Sultan Süleyman, yani Sultanlar Sultanı, Hanlar Hanı, Osmanlı'nın tüm her, her yerinin hükümdarı Kanuni Sultan Süleyman başa geçti ve en geniş sınırlarımıza ulaşmış bulunmaktayız. En geniş, en büyük, en iyi, en yani gücümüzün doruğu. Yani böyle bir sınıra ulaştık. Kanuni Sultan Süleyman ee, Osmanlı İmparatorluğu'nun başına geçti. İstanbul başkentimiz oldu. Ee, bir sürü vasalımız ve e, Karadeniz Türk Gölü hepsi bizim oldu. Ve artık e, burada bölümü de sonlandırıyorum. Ve artık ne kadar büyük olduğumuzu size gösteriyorum. İkinci Osmanlı'yı şekillendirdik. Bundan sonrası yok. Artık başta Kanuni Sultan Süleyman ve mutluluk. Sınırlarımız bu şekildeydi. Sonraki bölümde tekrardan görüşürüz.